Hepsini içeri alın. Haydi. Kurdun eline giren çakal. Yakın, yakın, yakın. Allah'ım sen yardım et. Hayır hesap günüdür. Attığınız her canın hesabını vereceksin. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Bütün hesap görülecek.
Hepimizi karşınızda göreceksiniz.
Yaralılara bakarsınız. Ataşların hepsini söndür.
Allah muzaffer olacağız.
Niye kaçarsın ya?
Bu zorlu dönemden nasıl kurtulacağı sorusu akıllarda. Gelin olasılıklara ve sırlarına birlikte bakalım. Osman Bey'i kim kurtaracak? Bu kritik durumda Osman Bey'e yardım elini kim uzatacak? Şehzade Alaeddin mi Osman Bey'i kurtaracak? Yoksa Osman Bey'in oğulları Alaeddin ve Orhan kendi stratejileriyle babalarını mı kurtaracaklar? Belki de Osman Bey'in yiğit alpçeleri dışarıdan gelecek gizli yardımla bu zorluğu aşacaklar. Gargırıkırık, Bala Hatun ve Fatma Hatun'un durumu. Osman Bey'in sadık eşi Bala Hatun ve Fatma Hatun daha önce de büyük tehlikelerden kurtulmuştu. Bu defa da onların rolü büyük olacak gibi. Hatırlıyoruz ki Bala Hatun zekası ve cesaretiyle defalarca kılıçların oyununu bozmuştu. Dargekogrsıkra, Mongollar ve gizli planlar, Mongol komutanı Olon ve Amir Ojdar arasındaki gerilim Osman Bey'in planlarının önemli bir parçası. Ancak unutmayalım ki Osman Bey her zaman zekasıyla bir adım önde olmuştur. Yakın gelecekte Olon'un sahneden sonsuza dek çekileceğini göreceğiz. Bu, Osmanlı topraklarındaki dengeyi tamamen değiştirecek. Dakkaragaka, Türk beylerinin katılımı diziye yeni katılacak Türk beylerinden biri olan Kerman Bey, dizinin gidişatında kilit rol oynayacak. Türklerin birlik olması için verilecek savaşlar diziyi daha da sürükleyici hale getirecek. Darkaşka, zor seçimler ve sadakat Osman Bey'in en büyük düşmanlarından biri olan Zarkotoy ve kardeşinin arasında geçen dramatik olaylar hem trajedi hem de öğretici derslerle dolu olacak. Bu kardeşler hem düşman hem dost olabilecek mi? Şüphesiz dizi bu olaylarla duygusal anlar sunmaya devam edecek. Dağar Kırık Yeni doğan kahramanlar. Gelecekte Süleyman Bey Bastap'ın doğumuyla Osman Bey'in soyunun devam ettiği görülecek. Bu, yeni bir kahramanın yükselişini izlemek için harika bir fırsat. Soru: Sizin sizce hangi eski karakteri tekrar dizide görmek istersiniz? Şehzade Alaeddin mi yoksa bir başka yiğit kahraman mı? Fikirlerinizi yorumlar bölümüne yazın. Kuruluş Osman dünyasındaki bu büyük savaşları ve fedakarlıkları izlerken tarihin derinliklerinde bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Bu metinde öğreneceklerimiz şunlardır. 1. Stratejik liderlik ve zorluklarla mücadele.
Osman Bey'in liderlik yetenekleri, liderlerin zorlukları aşarken strateji ve dayanıklılık sergilemesi gerektiğini gösterir. Zor zamanlarda bile soğukkanlı kalmanın önemini öğreniyoruz. İkinci, Ados, sadakat ve ihanet. Sadakat kavramı Bala Hatun gibi karakterlerle işlenirken, İlbey'in durumu güvenin kırılganlığını gösteriyor. Güvenin ne kadar önemli olduğunu ve ihanetin sonuçlarını daha iyi anlıyoruz. Üçüncü, birlik ve dayanışma. Türk beylerinin birlik olması, güçlü ittifakların büyük güçleri yenebileceğini hatırlatır. Dayanışmanın önemine dikkat çekilir. Dördüncü, tarihi ve kültürel bilinç. Dizi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş hikayesini sunarak tarihimize ışık tutar. Bu sayede geçmişin olaylarından dersler çıkarabiliriz. Beşinci bodu, kadının rolü ve cesareti. Bala Hatun ve Fatma Hatun'un cesaretleri, kadınların tarih sahnesinde ne kadar büyük rol oynadığını vurgular. Bu metinle tarihi olayların stratejik yönlerini ve insani değerlerin gücünü kavramak mümkün.